Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Klive. Evet, uzunca bir aradır yoktum. Yaklaşık bir ay kadar falan oldu herhalde. Evet, o zaman bir değişik bir video açılışı yapacağım. Bugün ruh kontrolcüsünü yapayım. Ruh kontrolcüsünün önce resimli anlatımını koyacağım. Ardından videomuz başlayacak. Ben size içeriğin ne olduğunu, nasıl olduğunu açıklayacağım. Şimdi videoya geçeceğiz ama öncesinde sponsorumuz dijipin. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Klive. Bugün size sponsorum Dijipin'den bahsedeceğim. Dijipin, çoğu mobil ve P C oyununda oyun içi yüksek fiyatlardan kurtulup size daha uygun fiyatlar sunan bir e-pin alışveriş sitesidir. Peki bu sitede neler var? Şöyle bir bakış attığımızda Legend of Mushroom. Hepimizin o güzel mantar oyunu. Ve benim de zamanında o düştüğüm hatalar. Ben gittim oyunun içinden yüksek yüksek fiyatlara alışverişler yaptım. Siz bunu yapmayın. Siz girin ve Dijipin'den alışveriş yapın. Bu sayede cebinize daha çok para kalır. Ha peki diyeceksin Klive, sadece mantar oyununu mu oynayabilirim? Hayır. Neredeyse aklına gelen çoğu oyun. Hatta aklına gelmeyen oyunlar da dahil. Bu yüzden gir, Dijipin'de araştır, oynadığın oyunların fiyatlarına bak. Bunu sen de yapabilirsin. Gir ve karşılaştır. Göreceksin. Daha tasarruflu, daha karlı. Yani bu seni düşünen bir platform. Sen de kendini düşün ve Dijipin'den alışverişlerini yap. En ufak aklına takılan bir soru varsa yedi yirmi dört Dijipin'in canlı desteğine sorup gerekli bilgileri alabilirsin. Peki ne bekliyorsun? Hemen videonun altında yer alan benim linkimle siteye gir ve alışverişlerini Dijipin'den yap. Hoşça kalın. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Resimlerden de fark ettiğiniz üzere baya böyle garip duran bir, nasıl diyeyim, build gösteriyorum sizlere. Özellikle bu dostlar olsun. Gerçi skill'de çok bir sıkıntı yok. Skill klasik yani. Şu ikisini sadece ben benim bu karakterimde olmadığı için koyamadım. Ama zaten resimlerde onları ekledim. Siz bu konuda bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Peki Klive, niye bunu böyle yaptın? Niye build böyle? Abi bunun bir sebebi var. Öncelikle size direkt o sebebi göstereyim. Bakın şimdi. Bu peri tabii ki benim bu çarımda level'ları düşük. Siz yani elli, bu sınıf oynuyorsanız zaten çoktan seksen doksan yüz milyon bandına gitmişsinizdir. Çünkü öncesinde bu sınıfı para babası olmayan kimse oynamaz. Yani böyle keyfine oynayacağınız bir sınıf değil bu. Çok ileriye geldiğiniz bir raddede oynamanız gereken sınıf. O yüzden zaten çok eserlere falan filana girmedim resimlere. Zaten bende eserler yok. Hani size sadece ani hamledeki o tekerleği falan tavsiye edebilirim. Tekerleği alırsınız. Sırt takısı olarak hayalet sırt takısını alırsınız falan. Hani bu ikisinden başka şu an size benim de tavsiye verebileceğim bir şey yok. Muhabbete geçelim. Neden bu ilk böyle? Çünkü sınıf basit.
Sınıf çok basit arkadaşlar. Saldırı gücü kas, vur. Sen vurmuyorsun, dostların vuruyor. Senin yanında altı tane dostun var. Bunlar tokatlıyor. Peki bunlar nasıl tokatlıyor? Benim bu sınıftaki level'lar düşük ama şimdi size şöyle göstereceğim. Bakın dört nokta iki yüz on dört değil mi? Benim salyangozumun saldırısı. Takmış mıyım ben buraya şeyi? dört nokta iki yüz on dört. Bakalım. Hemen buradan size resimlerde gösterdiğim şeyi takıyorum. dört nokta iki yüz on dörttü değil mi? Bakalım. Ben buna mı bakmıştım en son? Neyse, ikisi de yükselmiş zaten. dört nokta iki yüz on dörtten dört nokta seksen dört seksen dört otuz bire çıkmış. Yani bizim bu kalıntılardan aldığımız eser, eser miydi? Bunların isimleri neydi? Ben oyuna girmeyeli bu tarz şeylerin isimlerini unuttum ha. Her neyse, bu kalıntıdan aldığımız salyangoz ve peri buff'ı bunların çarpan muhabbeti yüzünden. Hani çarpanları aldığımız kalıntıyla beraber aşırı yükseliyor diğer dostlara nazaran. E biz de aşırı şekilde saldırı gücü elde edecek bir karakter olduğumuz için ne yapacağız? Heykeli full global saldırı yapacağız. beşte beş global saldırı. Başka hiçbir şey yok. Onun harici alabildiğiniz her yerden saldırı çekeceksiniz bu çara. Tüyden saldırı çekeceksin, işte ne bileyim teknolojiden saldırı çekeceksin, çekeceksin dedim, geliştireceksin yani. Full saldırı. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sadece hani bu çekişteki şeyimiz var ya, rünlerimiz. E burası klasik. Resimlerde yok ama anlatıvereyim. Bu kısımları çünkü sözlü anlatmak istedim. Resme koymakla uğraşmak istemedim burasıyla. dört tane pole damage, yani pole değil ne? Dost saldırısı, yani dost saldırı gücü. Ne diye geçiyor şu an ezberimde yok. Dost hasarı artışı. Dost hasar artışı doğru. E, dört tane dost hasarı artışı. Başka kalıyor muydu zaten hakkımız? Evet, iki tane daha kalıyor. dört tane dost hasar artışı, iki tane de kritik vuruş olabilir. Kritik direnç olabilir. Bence kritik direnç takın. Daha faydalı olur. Yani sonuçta ölmemeniz de gerekiyor bir noktada. iki kritik direnç, dört tane dost hasarı gayet yeterli. E buradan zaten dost hasarı alıyorsunuz. E bunların alt statlarına dost hasarı getireceksiniz. Bir adet dost hasarı getireceksiniz. Onun harici kaçınma falan getirebilirsiniz. Sersemletme ve savurma getirebilirsiniz. Hani bunlar da size zaman kazandıracaktır. Dostlarınız daha fazla vurabilir bu sırada. Yani bunun da çok bir muhabbeti yok. Yani sınıf çok basit. Şu an size onu anlatmak için bu kadar basitten geçiyorum. Mesela uçan petimiz yoktu. Resimlerde uçan peti göstermedim. Şimdi uçan pet olarak size tavsiyem, bakın burada bir köpek var. Bu köpeği alacaksınız. Bunun alt statlarına da dost kritik, dost şiddetli hasarı ve dost hasarı getireceksiniz. Yanına da bir tane kritik direnç getirirseniz sizin için gayet yeterli. Ha dersiniz ekstra boss'a da vurayım, baş düşman hasarı, yani zorluklar güçlendirir getirebilirsiniz. Ha bunun harici çok da önemli bir şey yok buranın. Zaten bu dostun kendisinin verdiği şey çok güzel. Saldırı hızı arttırma veriyor çünkü dostlarınız için. Bundan akıbet başka neyimiz var? Buraları resimde gösterdim. Heykeli söyledim. beş global saldırı olacak. Tüyümüze bakalım. Bir tüy dizilimi konusunda size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi tüye geldiniz. Tüyde ne yapacağız? Abi, tüyde eğer dost, yani bu ruh kontrolcüsü oynuyorsanız çok bir seçeneğiniz yok.
Sizin bol bol tüy puanınız varken bu sınıfa geçiyor olmanız lazım. Çünkü gideyim de sadece şurayı fullleyeyimlik bir muhabbet yok burada. Burayı fullleyip üstüne şuradan da alabilmeniz gerekiyor. Çünkü bakın dost temel saldırı hızı burada. Dost hasarı burada. E dost şiddetli hasar burada. Dost hasarı burada. E şimdi diyeceksin Klive ben sadece burayı açayım sonra diğerlerinden bir şeyler alayım. Diğerlerinden ne alacağım? Ne alacağım? Yok ki bir şey. Kritik hasar direnci var. İşte enerji geri kazanma var ama bunların senin sınıfınla bir alakası yok. E birleşik saldırı işine yaramıyor. Buradakiler işine yaramıyor. Yani senin alabileceğin hiçbir şey yok. Yani var. Savunmasal statlar var. Şuradan temel saldırı alabilirsin falan filan da bundan bahsetmiyoruz. Senin için çok önemli olan şeyler burada. E bunu alabilmen için zaten buraya fullleyebilecek kadar puanın olduğunda bu sınıfa geçmen gerekiyor. Çünkü burayı fullleyemiyorsan sen sadece bu tarafı alırsın. E onun da belki sonuna kadar gidemezsin. E ne oldu o zaman? Şurası eksik kaldı, burası kaldı. Patates. Şurada stun var hatta değil mi? Savurma. Gördüğüm videolarda şu stun'ı da alıyorlar bu arada. Aklınızda bulunsun. Bu da çok iş yapıyor. Çünkü hani ne kadar süre kazanırsan o kadar karlı senin için. Dostların o kadar fazla vurur. Tüy konusunda bunu söylemek istedim. Yani tüyü detaylı anlatmayacağım çünkü orayı fulllemeniz gerekiyor. Yani işin o kısmını fulllemeniz gerektiği için çok detaylandıramıyorum. Varsa puanınız fullleyin zaten. Yoksa da bu sınıfa geçmeyin. Evet, biraz gaddarca ama arkadaşlar çok oynanacak bir sınıf değil belli bir şeyde değilseniz. Geçin arbaletinizi oynayın. otuz kırk milyon güçlendikten sonra geri gelirsiniz. Ya da yüz milyon falan bandına vardığınızda. Yani seksen yüz arası bence biraz daha ideal çünkü çok fazla tüy istiyor. Hani o kadar tüy yapana kadar zaten benim bu videoda saydığım her şey sizde zibilyon tane olacaktır. Bunları bulması zor değil. Hatta şu dostlarınızı level atlatmanızı söylemem herhalde çok da gerekli değildir. Elinize geçtikçe elmasınızı gelin buradan şeye basın. Adı nedir bu dosta? Çünkü siz buradan güçleniyorsunuz. Buraya elmas harcamanız gerekiyor. Şimdi bir de bunların level'ını arttırdılar. Yanlış bilmiyorsam bunlar daha da yukarıya gidiyor. Bu mordan sonrası mıydı? Sarıdan sonrası mı? iki yüzün üstüne çıkıyor galiba artık. Bundan ötürü başka neyimiz var? Valla başka bir şeyimiz yok. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, bu sınıf çok boş bir sınıf. Oynanış olarak çok boş. Yani saldırı gücüne odaklan. Verdiğim skill'leri ve dostları kullan. Ekranda patates oldu. Neyse çok göstereceğim bir şey yok zaten. Şöyle bir düşünüyorum. Eserleri şeyleri göstermedim ama söyledim. Yani binek olarak o tekerleği alacaksınız ani hamledeki. Sırt takısı olarak hayalet sırt takısını alacaksınız. E onun harici bu şeyler geliyor ya. Şanslı para makinesi her cuma günü. Orada dost hasarı arttıran bir tane sırt takısı alabilirsiniz mesela. O da olabilir. Ama bence hayalet güzel. Çünkü her kaçınma yaptığınızda yüzde yirmi saldırı gücü veriyor. Bence yeterli. Hani böyle kendinizi kasmanıza gerek yok. Onun yerine farklı şeyler alabilirsiniz. Bir bakarsınız. Hani bineklerden güzel bir şey var mı dost hasar veren falan filan. Onlara kasarsınız. Ama temeli yeterli sizin için. Hani ani hamleden gelen.
Bu ne ses verdi böyle? Bu video bu kadardı. Dediğim gibi anlatacağım bir şey yok. Bir sorunuz varsa, kafanıza takılan herhangi bir şey varsa siz sorun. Aa, aklıma gelmemiş deyip ben size anlatırım. Şu an benim bu anlattığım kısımda aklıma gelmeyen bir şey var ve aklıma gelirse videonun gene açıklama kısmına ben ekleme yaparım. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.